otuz üç milyon T L'nin üzerinde bir e, borcu azalttınız ki otuz altı kur artışıyla beraber değil mi?
otuz altı milyon oldu. otuz, şu kur artışıyla beraber otuz altı milyon.
Yani ne kadar önemli, yani düşünelim.
Evet.
Yani bugün bir üç milyon lira paramız olsa elimizde sanırım e, FIFA dosyaları biter.
FIFA dosyaları biter.
Sadece ödediğiniz paradan üç milyon lira bir kur artışı yaşandı. Yani otuz altı milyonluk bir ödeme.
Sadece o kadar, evet.
Bu kadar fedakarca çalışma var ama Eskişehirspor'un sırtında yıllardır, beş yıldır e, bir Trabzonspor dosyası var.
Doğrudur.
Bu dosyanın kapatması için de artık şehirden, yani taraftarların çağrısı e, doğrultusunda dosya kapat nokta com kampanyasını başlattınız ama şöyle baktığımızda on iki on üç gün geride e, kaldı ama daha yüzde dört seviyelerinde altı milyon hedef koydunuz ama toplanan para e, çok az.
Çok az.
E, yönetim e, nasıl etkilendi buradan? E, moral motivasyon nasıl şu an sizde?
Biz yani şu anda ko-, e, dosya kapat kampanyamız güzel gider sanıyorduk ama fakat hiç iş adamlarından ve, e, S T K'lardan bir destek alamadık. Burada normalde S T K'lardan işte Ticaret Odası Başkanı'ndan, Sanayi Odası Başkanı'ndan, Organize Sanayi Başkanı'ndan, e, Esnaf Odaları Başkanı'ndan, Borsa Başkanı'ndan falan, ESİAD'dan, Eskiyat'tan bunlardan bir böyle bütünlük bekliyorduk ama hiçbir şey olmadı. Bununla ilgili başkanımızdan, Mehmet Başkanımızdan bir çalışma yapıp e, Ticaret Odası Başkanımızı, Sanayi Odası Başkanımızı, O S B Başkanımızı, Borsa Başkanımızı ve Esnaf Odaları Başkanımızı ziyaret edeceğiz. Bu önümüzdeki günler ziyaret edeceğiz.
Önümüzdeki günlerde ziyaretlere başlayacaksınız sanırım.
Bize bunlarla ilgili katkı sağlamalarını, bunlarla ilgili reklam yapmalarını, bunlarla ilgili çağrı yapmalarını isteyeceğiz. İnşallah olumlu sonuç verir.
Tabii sadece bir Trabzon dosyası değil. E, konuşup anlaşmaya vardığınız yüzde on beşlere, yüzde yirmilere pazarlık yapıp da işte bir milyon liralık bir dosyayı iki yüz bin liraya düşürdüğünüz ön anlaşma yaptığınız e, bir takım oyuncular da var.
Var. Mesela yerli bir futbolcumuz var. Bir buçuk milyon alacağı var. Yani yüz yetmiş yüz seksen bin T L'ye borcunu silecek.
Yani iki yüz bin lira bile değil, yani bir buçuk milyonluk bir e, alacak yani.
Değil. Alacağı var. yüz seksen bin lira sileceğini söyledi bize.
E, bildiğim kadar bir milyon alıcı olup da iki yüz bin liraya e, razı olan isimler de var.
Var, var. Ya isim vermeyelim ama çok var öyle.
E, yani önemli olan o parayı bulabilmek.
Parayı bulabilmek.
Ama işte diyoruz ya, böyle bir tarihi bir fırsat yakalamışız.
Yani bir on beş milyonumuz olsa Murat abi, sanıyorum bütün dosyaları yüzde yetmişini kapatırız. yüzde otuzluk bir dilim kalır. O yüzde otuzluk dilimden de transfer açarız zaten.
Değil mi? Yani şu an e, yönetim olarak bunları konuştuğunuzda yapmış olduğunuz toplantılarını Eskişehirspor önünde üç maç kaldı devre arasına girmek için.
Evet.
Tabii hani başkan da söyledi, transferin açılması yönünde umudumuz azalıyor dedi.
Azalıyor şu anda.
E, bu, bu yönde yapılan çalışmalar nasıl transferin açılması yönünde?
Şu anda çalışmalar yapıyoruz. Ee, eski alacaklı futbolcularla görüşmeler yapıyoruz. Tabii bunların içinde her dönem çıkan böyle bir on beş tane futbolcu var. Onlara takılı kalıyoruz. Onlar için de bir biliyorsunuz para lazım. Para olmayınca da hiçbir şey olmuyor.
Yine imza toplamak için çalışmalar devam ediyor yani.
Şimdiki tabii tabii çalışmalar devam ediyor. Şu andaki e, futbolculara olan bir tane borcumuz yok. Personele maaşlarımızı ödüyoruz.
E, bugün de işte futbolcularımız çıkıp sahada inşallah iyi mücadele edecekler. Ona inanıyoruz. Ve bu maçtan üç puan bekliyoruz futbolcularımızdan.
Tabii teknik as başkansınız, sürekli teknik kadro ve futbolcularla berabersiniz. Baktığımız zaman Isparta yirmi dört ve yirmi, şey, Isparta otuz iki ve yirmi dört Erzincan maçı sonrası sahamızda bir Pendik yenilgimiz var.
Evet.
Yani son üç maçta iki galibiyet bir e, yenilgimiz var. Ve bugün de ligdeki önemli rakiplerimizden birini arayacağız.
Ya ama takımda moral motivasyon çok iyi.
Takımda moral motivasyon nasıl?
Suat Hoca geldikten sonra takım daha gayretli, daha iyi oynamaya başladı. Farkındaysanız Pendik'i yeniyorduk neredeyse. on kişi kalmamıza rağmen o Tolga Yakut'un golü direkten dönmesi bir bir oluyor. Sonrasında iki bir oluyor. Biraz da futbol şansımız yok. Yani Uşak maçına dönüyoruz. Uşak maçı da aynı. İki kere kalemize geldiler. O rövaşata hayatta gol olmaz. elli kere vursa gol olmaz. Bize denk geldi, gol oldu. Sonra maç iki bir bitti. Yani genel orada mücadele ettik. Saha zaten çok kötüydü. Sahayı görmüş, görmüşsünüzdür. Köstebek gibi sahaydı.
Şartlar ağır, hava yağışlıydı, e, saha.
Yani hiç iyi değildi saha. Ama gene ona yakın mücadele mücadele ettik.
Ama değil mi, işimize rast gitmedi birazcık. E, evet. Şu an moral motivasyon nasıl takımda?
Çok iyi, inanılmaz iyi takım motivasyonu. İnşallah çıkıp galip geleceğiz. Seyircimize armağan edeceğiz bu maçı.
Bunu da farkındalar yani, çünkü artık her maç bıçak sırtı, her maç final.
Evet. Bu maçı almamız lazım ki iki puan haneli yazdırmamız lazım artık. on puan, on iki, on üç puan, on altı puan gibi. Lig bitene kadar bir on altı on yedi puan yapmamız lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar.
Ben teşekkür ederim Murat abicim.
İnşallah kazanırız. Başkan Yardımcısı Sayın Metin Yılmaz'ı uğurlayalım.
Çok teşekkür ederim. Ayhan abicim teşekkür ederim.
Ee, evet, teknik direktörümüz Ayhan Taşçı ile beraber devam edeceğiz. Hazır teknik as başkanı yakaladık. Takımla ilgili hani e, moral motivasyon nasıl dediğimizde de biraz önce de maçla ilgili e, kadrolar da düştü hocam.
Evet.
Ben e, hemen e, kadroyu aktarmak istiyorum. Şöyle baktığımız zaman ilk on birde Cengiz Alp Köser, Muhammed Yahya Akbulut, Hasan Ulaş Uygur, Sezgin Coşkun, Onur Arı, Tolga Yakut, Berkay Tanır, Onurhan Uyanık, Utku Kızılkaya, Buğra Çağlayan, Bartu Göçmen. Kaptan Sezgin Coşkun haftalar sonra bir sportif sakatlığı vardı. E, cezası da vardı. Onları tamamladı. Haftalar sonra bir Sezgin e, montesi var.
Arda ile yer değişmiş oldular.
Evet e, hocam tabii e, Eskişehirspor'da dedik ya artık her maç bıçak sırtı. E, Kırşehir'de e, geçtiğimiz sezon yetmiş iki puanla kırmızı gruptaydı. Playoff yarı finalinde e, Sakarya'ya mağlup oldu. Evet. Ama bu sezona baktığımız zaman kadroda köklü bir değişime gitmiş. Büyük oranda e, kadroyu yenilemiş. Beyaz grupta, Eskişehirspor'un grubunda ama bugüne kadar şöyle bir istikrarı yakalayamamış. E, çok gel gitli e, bir mücadele sergileyen ve ligde on altı puanla düşme e, potasının hemen e, üstünde yer alan bir takım durumunda. E, rakibi nasıl değerlendireceksiniz? Eskişehirspor'un geçtiğimiz haftaki dediğimiz gibi aldığı yenilgi var. E, onlarla ilgili neler söylersiniz hocam?
Tabii konuşmama başlamadan önce temennimiz Eskişehirspor'un bugün e, mutlak üç puanla ayrılmasıdır. Tabii bunlar temenni, bunlar istek, bunlar dilek, bunlar içimizden geçenler. Tabii futbolun gerçeği de doksan dakikalık mücadelenin hakemin birinci dakikadaki düdüğüyle başlayıp son dakikada çaldığı düdükle sonuçlanan, yani evet, son dakikasındaki skora bakılıyor artık her şey.
Tabii doksanda da bitmiyor. Uzatma da var artık, değil mi?
E, sizin de dediğiniz gibi geçen yıl hakikaten e, ligi force eden, e, yani özellikle iç sahada e, kolay kolay maç kaybetmeyen, çok farklı skorları imza atan bir Kırşehirspor varken bu sene baktığımız zaman Kırşehirspor sezon başı sezon başında daha mütevazi, fakat ligin e, yine bu ligin ve alt liglerin önemli futbolcularını bünyesinde barındırarak yine bir hedefe oynamak düşüncesiyle kurulmuş bir takım. Ancak kurmuş oldukları takımla aldıkları puan tamamen birbirine zıt, tamamen birbirine tezat. Ee, bir de il takımı olması münasebetiyle de söylüyorum. Çok,
Tecrübeli, bayağı iyi futbolcular da var. Baktığımız zaman yaş ortalaması yirmi beş gözüken ama otuz, yirmi dokuz, yirmi yedi yaşında ilk on birde oynayan,
evet. E tamam, baktığınızda şimdi Gümüşhane'den, Esenler Erok'tan, Hacettepe, İnegöl, e, yurt dışından Afyon, Maraş gibi takımlardan e, ciddi anlamda transferler yapmış e, bir Kırşehirspor var. Fakat tabii yani biliyorsunuz çok transfer yapmak ya da çok futbolcu almak sizi çok iyi yerlere getirecek anlamını teşkil etmiyor. Önemli olan o oluşturduğunuz kadronun size ne verebileceği ve oluşturduğunuz kadroyu mimarlığını yapan, bunu ciddi anlamda lige hazırlayacak o ekibin de olması gerekiyor. Yani neticesinde Kırşehir'e baktığımız zaman Kırşehir hakikaten bu ligde ne zaman neyi yapacağı belli olmayan bir takım hüviyetinde şu anda. İstikrarı hiç olmayan, işte dört galibiyet, dört beraberlik ve beş mağlubiyet almış şu ana kadar baktığınızda.
on üç gol atıp on üç gol yemiş. Yani maçların dört tanesi bir sıfırlık skorla biten bir takım, az atıp az yiyor.
Aynen yani aynen öyle. Bir de şöyle daha çok savunmayı ön plana alan, araştırdığımız kadarıyla çok fazla maçlarını izlemesek bile dostlarımızdan aldığımız intiba ile alakalı çok iyi takım olamayan bir ekip. Çok çabuk demoralize olabilecek bir takım. Yani bizim açıkçası Eskişehirspor olarak düşündüğümüzde karşılaşmanın e, ilk yarısında gol yemeden atacağımız bir gol e, tamamen skoru Eskişehirspor'un lehine yüzde yüz döndürecek e, bir e, net bir e, sonuçta maçtan da ayrılabiliriz.
Gol yersek nasıl bir reaksiyon olur hocam?
Gol, ya tabii gol yediğimiz zaman maalesef biz e, son üç sezondur takım gol yediği zaman çok ciddi anlamda reaksiyon veremiyor. Çok ciddi anlamda bir tepki veremiyor. Oysa genç futbolcular, genç futbolcuların reaksiyonları çok çok daha diri, çok çok daha taze, çok çok daha sert olması gerekiyor. Fakat e, maalesef baktığınız zaman e, Eskişehirspor'daki kardeşlerimizin kırılgan yapıları çok daha fazla. Golü yediğimiz zaman umutsuzluğa çok çabuk kapılıyoruz ve o golü tekrar, yani daha doğrusu e, skor avantajını kendi lehimize çevirebilmek için, kendi lehlerini çevirebilmek için çok ciddi anlamda bir çaba sarf edemiyorlar. Yani e, çok çabuk bir teslimiyetçilik e, düşüncesine kapılıyorlar. Bu da Eskişehirspor için iyi değil.
Ancak e, şunu e, yani genç olmasından dolayı da bu konuşuluyor ama ben ona çok fazla da katılmıyorum, kabul de etmiyorum. E, Suat Hoca'nın geldiğinden beri o yedi haftalık, bugün sekizinci haftasına giriyoruz. Kupa maçıyla baktığınız zaman dokuzuncu haftaya giriyoruz. Yani kupa maçının Suat Hoca'nın gelişiyle beraber takımda bir e, düzelme, bir mücadele etme, bir takımın içinde, daha doğrusu sahada ne yapabiliri çok ön plan alan bir takım hüviyetindeydik. Fakat son iki hafta, son iki haftada baktığınız zaman Eskişehirspor'da özellikle kadro tercihleri ve sahanın içindeki dizilim, ayrıca oyuncu değişiklikleriyle ilgili biraz sıkıntılar yaşadı takım.
Geçtiğimiz hafta Uşak maçı sonrası yapmış olduğun yorumda hocam e, birazcık o hem kadro tercihi hem de oyuncu değişiklikleri e, ilgili olarak birazcık Suat Hoca'yı eleştirmiştin hocam.
Tabii tabii doğru doğru. Ben e, yani baktığınız zaman e, Suat Hoca diyorum ya, Erzincan maçıyla başlayan, daha doğrusu kupa maçıyla, Iğdır maçıyla başlayan ve Erzincan maçıyla devam eden bir süreçte ısrarla ısrarla bir kadro e, tercihi vardı ve biz de onu doğru yolda olduğu için de bunu buluyorduk.
Kadro istikrar vardı.
E, bunun e, baktığınız zaman kadro tercihi dediğimizde şimdi baktığınız bir, bir hafta öncesinde e, Tolga Yakut Pendik karşılaşmasında ilk on bir oynatılmadı. Sonradan oyuna dahil oldu. Akabinde e,
Oyuna girer girmez de o on dakika içerisinde iki tane net pozisyon yakaladı değil mi hocam?
net pozisyonu var. Mesele sadece Tolga Yakut mesele. Mesele Eskişehirspor'un o alışılagelmiş futbolcuların yerinde oynatılmasıyla alakalıydı. Aslında benim eleştirim biraz da bu noktadaydı. Şimdi tabii şimdi baktığınız zaman Tolga Yakut çizgi oyuncusu değil.
Taşları yerinden oynatması.
Ha bugün oynatır mı oynatmaz mı onu bilemiyorum. Şimdi daha önce orada sürekli oynamış bir Buğra Çağlayan var. Siz ille de e, Tolga ile Buğra'yı beraber oynatmak istiyorsanız Buğra'yı kenarda oynatırsınız.
Tolga'yı ortaya çekiyor.
Tolga'yı merkezde oynatabilirsiniz. Çünkü Buğra oralarda oynamış. Sürekli orada forma şansı bulduğu için de e, çok sırıtmazdı. Daha da hem savunma yönü hem hücum yönü fena değil Buğra'nın o anlamda. Fakat orta sahada da güzel işler yapıyordu. Fena değildi. Ama Tolga ile Buğra'yı orta saha menşeli düşündüğünüz zaman Tolga biraz daha Buğra'dan daha efektif, daha coşkulu, daha topu taşıyan, daha çok sorumluluk alan bir futbolcu yapısı var. Ondan dolayı biz onu söyledik. Artı mesela Eren Altıntaş sürekli on bir oynarken bir anda on birden alınması, Tolga tercih edilmesi. Mesela o zaman Tolga'yı oynatmayın. Eren Altıntaş'ı oynatın. Eren'den performansına memnun olmazsanız daha sonra Tolga tercihini kullanabilirsiniz. O hamle yapabilirsiniz. E daha sonra Eren Altıntaş oyuna alındı ve Eren
Kadroya, kadroya baktığımızda sanırım bu hafta hoca Eren'i kesmiş değil mi hocam?
Eren zaten geçen hafta da ilk on birde yoktu.
Yoktu.
Sonradan oyuna alındı.
Aldı yine çıkarttı.
Tekrar oyundan çıkarıldı.
Tabii.
Tabii orada hafif bir serzenişi de vardı hocanın Eren'e. Tabii bu e, insanlar tarafından da duyuldu. E hocadır tamam eyvallah. E, onların yeri geldi, abisi yeri geldi, babası yeri geldi, arkadaşı yeri geldi.
E, onların hocasıdır. Yani buna çok fazla takılmıyorum. Ancak e, yine söylüyorum, tercih hocanındır. Kadro tercihleri tabii ki hocanındır. Biz nasıl ki Erzincan maçından sonra o başlayan o süreçte doğru kadro, doğru tercihler, oyuncu değişiklikleri yerinde kaybettik. Kay, Eskişehirspor'un kaybettiği maçlarda da, müsabakalarda da biz eleştirilerimizi hep olumlu yaptık. Çünkü kaybettiğinizde de kazanımlarınız varsa o kazanımları da dile getirmek lazım. Yani ille yenildiğiniz zaman ya bu futbolcu kötü, bu hoca kötü dememek lazım. Eğer bir doğru çizgide gidiliyorsa onları desteklemek lazım. Ve çok doğru bir yoldaydı takım ki son iki haftaya kadar hocanın tercihleri de. Yani bu da hocanın tercihidir. Hoca, hocaya göre doğru tercih, doğru on bir, doğru dizilim budur. E çıkarır. E sonrasında da eğer o e, düşündükleriyle sahanın içindeki uygulamalar tezat olursa biz de burada ufaktan bir eleştirimizi olumlu bir eleştiri şeklinde kendisine yaparız. Yani net, evet.
O zaman ben tekrar e, ilk on biri sayacağım hocam. on biri bir değerlendirelim. Baktığımız zaman yine kalede Cengiz Alp Köser, Muhammed Cak, Yahya Akbulut, Hasan Ulaş Uyur, Sezgin Coşkun, Onur Arı, Tolga Yakut Berkay, Onurhan Uyanık, Utku Kızılkaya, Buğra Çağlayan, Bartu Göçmen. on birini e, değerlendirecek olursak nasıl bir tercih sizce hocam?
Şimdi e, e, yedi haftadır Arda ile oynuyor hoca. yedi haftadır e, savunmanın ortasında Bartu ve Arda tercihi vardı. Bugün Sezgin'i daha deneyimli. Yani Sezgin bence orada toparlayıcı da olabilir. Doğru bir tercihtir. Ama tabii Sezgin'in e, o sahadaki o çocuklara yapacağı abilik, yapacağı katkılar çok çok önemlidir. Yani sahadaki en büyük performansı bana göre sahanın içinde ikinci bir teknik direktör olarak o çocukların üzerinde bir etkisi olması lazım. Ki Sezgin'in,
İlk haftalarda tabii beklenileni veremedi. E, birazcık da ağır kaldı sanırım.
evet, e, bunu
E, herhalde artık yeter deyip hoca e, bu maça e, o savunmanın göbeğine oturttu.
tabii zaman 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 savunmanın o göbeğinde Arda ile Bartu e, çok ciddi hatalar da yaptılar. Bereket, e, Cengiz Alp e, hakikaten Allah nazardan esirgesi müthiş oynuyor. Yani gol de yese, farklı skorlara imza atsa da, rakipler çok gol yemiş olsa da e, hakikaten çok çok fazlası ve e, hakikaten iyi işler yapıyor.
Yediğinden fazlasını kurtaran, farkı önleyen bir madde hocam.
Yani burada takımın az gol yemesi ya da o galip geldiğimizde ya da iki bir, bir sıfır mağlup olduğumuz pozisyonlarda rakibin de e, ciddi anlamda pozisyonları vardı. Ben demin Mete Başkanımız e, şeyin e, Uşak Spor maçında Uşak'ın iki pozisyonu var diyor ama öyle bir şey değil. Uşak ciddi anlamda bize yine baskın oynadı. Ciddi anlamda pozisyonları vardı ve yine Cengiz Alp'in müthiş kurtarışları vardı. Ee, ya biz şu anda açıkçası şu, biz sahanın içinde ciddi anlamda mücadele veriyoruz. Mücadelemizi şunla pekiştirdik. Daha önce de mücadele ediyorduk ama sahanın içindeki dizilimimizden dolayı ciddi sıkıntı yaşıyorduk. Ama Suat Hoca'nın gelişiyle beraber o dizilimde ciddi anlamda bir e, düzelme yaşadık. O da nedir? Savunma hakikaten daha yerleşik bir savunma düzenine geçmiş olduk. Orta sahada topu aldığımız zaman bir panikle topu kullanmıyoruz. Orta saha savunma birbirine çok yakın oynadığı için de e, Rakibe çok fazla boş alan bırakmıyoruz. Dönüşlerimiz çok çok iyi oluyor. Bir de topu kullanmak, daha önce biliyorsunuz. Yani üç pas yapmadan rakibe topu kaptırıyorduk. Yani topu kazanırken çok zorlanıyorduk. Çok zorlanıyorduk.
Verirken de çabuk hemen aldığımız gibi veriyorduk hocam.
Topu da ka- kazandığımızda da çok ciddi anlamda hemen kaybediyorduk. Yani buradaki en büyük sıkıntılardan biri buydu. Onun için şimdi bu değil.
Bugünkü maça geçelim hocam. Şimdi yani baktığımız zaman yani Kırşehir karşısında e, nasıl bir Eskişehirspor görmeliyiz?
Bugünkü maça
Dedik ya, kritik, mutlak ve mutlak kazanmamız gereken bir karşılaşma. Ligde kalma yönündeki rakiplerimizle aramızda dokuz puan fark var ve e, hedefteki takım da şu an e, on altı puanlı e, Kırşehir.
evet.
E, Eskişehir'de yedi puanla e, bu maçı alırsa dediğimiz gibi iki haneli e, puana yükselecek. Ne dersin bu maçla ilgili hocam?
Tabii Eskişehirspor'un e, Kırşehir'le oynayacağı bu maç Eskişehirspor için de, Kırşehirspor için de ve alttaki takımlar için de son derece önemli. Tabii bizi ilgilendiren tarafı bizim kendi takımımız Eskişehirspor'la alakalı. Eskişehirspor'un kesinlikle olmazsa olmazı üç puan olmalıdır. Ama olmadı, kesinlikle puanla ayrılması gereken bir karşılaşma.
Makasın açılmaması adına.
Tabii tabii, yani bugün yenemiyorsan yenilmeyeceksin. Kadrolara baktığımız zaman hakikaten Eskişehirspor'un bugün ve rakip takımı analiz ettiğimizde de rakip takımın da yani bugün e, Eskişehirspor'dan şu aman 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 böyle bir fazlası olmadığını biliyoruz. Ki Eskişehirspor bana göre ideale yakın kadrosuyla bugün sahada. Onurhan Uyanık çok iyi performans sergiledi. Formayı aldıktan sonra ciddi anlamda mesela ben e, onunla alakalı, çünkü Onurhan biraz daha ön tarafta oynamayı seven bir futbolcuyken bugün baktığınızda altı numara pozisyonda Hasan Ulaş'la beraber inanılmaz işler yapıyorlar orada. Çok güzel işler yapıyorlar. Özellikle e, biraz daha e, savunmanın önünde biraz daha çakılı oynayan bir futbolcu tipinde ama topu aldığın zaman olumlu kullanan, iyi işler yapan bir Onurhan var. Bugün benim beklentilerim çok fazla. Bugün Berkay boş alan bulabilecektir muhtemelen. Ee, sadece Onur Arı'nın bugün mutlaka şut atması lazım. Çünkü çok iyi bir şutör. Onur Arı geçen e, Uşak maçında ben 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 de şöyle bir hayal kırıklığı oldu. üç tane net pozisyon var. Cepheden gördü pozisyon var. Şut atmadı. Burada bir önceki o Isparta maçında attığı şutları denemedi. Denemiş olsa belki gol atacaktık. Belki biz öne geçecektik. Bugün ben Onur'dan da yine aynı şekilde yine on sekizin dışından da olsa yani mutlaka bir e, şutör özelliğini kullanarak pozisyona girmesini bekliyorum. Ama genel anlamda şu, biz daha önceki Isparta, Erzincan, Pendik maçlarında yaptığımız o ciddi savunma anlayışını, orta saha anlayışını, yani savunmayla orta saha kurgusunu birbirine yakın oynatıp kaptığımız toplarla daha çabuk rakip sahana, rakip alana inerek sonuca giden bir dizilimle bu e, karşılaşmanın içinde olmamız gerekiyor. Ben Eskişehirspor'un bu maçtan e, Diğer maçlara göre bu maçtan bu maçta puana daha çok yakın olduğuna inancım çok daha fazla.
Kadro olarak tam kadro, eksiğimiz yok, sakatımız, cezalımız yok.
Evet.
Baktığımız zaman son haftalarda ilk kez böyle tam kadro bir maça çıkacağız.
Ama yine şöyle söylüyorum, yine sahanın içindeki dizilime bakacağız. Ben yine fikrimde iddialıyım. Olabilir, belki çıkar bu maçta beni yanıltır Tolga Yakut. Tolga'nın mutlaka merkezde oynaması lazım. Ya on numara pozisyonda ya sekiz numara pozisyonda oynaması lazım. İlle kenar oynayacaksa kenara e, Buğra'nın atılması gerektiğine inanıyorum.
Tabii bir de şeyi değerlendireceğiz. Hani dedik ya bu dosya kapat nokta com kampanyası ile ilgili yaşanan bir hayal kırıklığı var. Ee, Eskişehirspor yönetiminden Selim Demircioğlu e, dün akşam güzel bir paylaşım yaptı. Yani dört ayda Eskişehirspor yönetimi neler yaptı, neler başardı gibisinden dört aylık icraatlarını yazmış. İlk etapta elli dört günlük bir genel kurulu sonrası takım sahipsiz kalmaması adına yönetim oluşturdu. Bu e, önemli bir etkendi. Tabii biz takım kurulur mu? Ortada bir takım yokken takımı kurdular ve e, takımı e, kampa gönderdiler. E, FIFA'da başımıza artan çok önemli e, küme düşürme, puan silme ve transfer yasaklı dosyalar vardı. Onları kaldırdılar. Bazılarını yap, yapılandırdılar. Yaklaşık yüzde on beş parayla otuz üç milyonluk dosya kapatıldı. İşte e, Başkan Yardımcısı Sayın Mete Yılmaz ne dedi? otuz altı milyon oldu. Yani üç milyonluk bir kur artışı. Yani Eskişehirspor e, otuz üç milyonluk dosya kapattı ama bugünkü rakamda otuz altı milyonluk e, bir dosya ki yüzde on beş bedelle.
otuz altı milyon, evet.
Bu da yönetimin e, önemli bir icraatıydı. E, ve bu kaynakların büyük kısmını şehir dışından bulduk demiş. Yani şehirden destek yok ama biz şehir dışından önemli destekler bulduk. E, tabii altyapı transferi e, kaldırıldı ve altyapıya e, transferler yapıldı.
Kapalıydı, evet.
U on dokuz e, takımı kuruldu. E, Bursa Nilüfer e, hafta sonu Eskişehirspor rakibi değil, lig lideriydi. iki bir lideri yendiler ve üçte üç. Yani bu takım kadro kurulduktan sonra üçte üç galibiyetle yoluna devam eden bir e, altyapı var. Bunlar da gelecek senenin hazırlığı, eğer transferi açamazsak yapılan e, transferler. Şehirdeki ve bölgedeki, bölgedeki amatör e, spor kulüpleriyle ilişkilerin ilerlemesi adına çok önemli adımlar atıldı, çalışmalar yapıldı ve halen çalışmaya devam ediyoruz. Kadın futbol takımı kuruldu. Şehir ile Eskişehirspor arasında güven tesis edilmeye çalışılıyor demiş ve dört aylık e, icraatlarını sıralamış hocam. Yani bu kadar güzel, olumlu işler yapılmasına rağmen diyoruz da şehirden halen bir yok.
Bir sahiplenme aidiyeti yok.
Yani te, e, ses yok, destek yok. S T K'lar, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşlarından destek göremeyen bir Eskişehirspor var hocam.
Ben bu bağlamda şöyle öncelikle şuradan girmek istiyorum. Altyapıyla ilgili biliyorsunuz altyapının bir var olan bir tesisi vardı.
Geçmiş yönetim, Sayın Akgören yönetimi de herhalde orayı yıktı, bozdu.
Evet, evet, evet. Tesis taş üstünde taş kalmadı hocam.
Evet, şimdi ben buradan, buradan madem böyle bir kampanya başlatıldı, bugün o tesisi yıkan Sayın Mustafa Akgören ve yönetimi, onlar da bizim arkadaşlarımız. Benim beklentim şu, buradan da kendilerine sesleniyorum. O tesisi yıktınız, o tesis sizin projenizde, o tesise sahip çıkmak, o tesisi yapmak da sizin üzerinizde farzdır. Bu üzerinizdeki farzı, evet, bu, bu, bu farziyeti de yerine getirmek onların kesinlikle kesinlikle yapması gereken en önemli görevlerden biridir.
Neye güvenip o tesisi yıktınız? Çıkın kamuoyuna açıklayın yani.
Ben buradan yine söylüyorum, Sayın Mustafa Akgören ve ekibinin şartlar ne olursa olsun o tesisle alakalı bir söz ver, sözleri vardı. Yapacağız, edeceğiz, müthiş bir iş yapacağız dediler. Yıktılar, bıraktılar, şimdi çıktılar. Şimdi o tesislerin yerine ki arkadaşların, ben inanıyorum ki Mustafa Akgören ve ekibindeki arkadaşlar hepsi kıymetli arkadaşlar. Bir araya gelirlerse üç tane öyle tesis yapabilecek güçleri de var. Onun için benim buradan onlardan ricam, hiç kampanyaya destek vermesinler. Onlara yapacağı en büyük kampanya o tesisleri yapmak.
O yıktıkları tesisi yapsınlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bir dikili ağacımız vardı.
Çünkü
Eskişehirspor kurulduğundan beri o Vali Hanifi Demirkol tesisleri. Yeni tesisler yapılınca orası komple altyapıya tahsis edildi.
ki şöyle de bir şey
Altyapıda yüzlerce minik çocuğumuz var ve bunların dediğimiz gibi giyinecek, soyunacak, kalacak e, yer yok. E, yönetim A takım tesislerinde e, odaları ikişer kişilik yaptı A takıma e, beş altı tane oda yapıp bu yeni transferleri altyapıya aldığı e, isimleri orada e, barındırıp, e, yedirip, içirip e, geleceğe hazırlamaya çalışıyor.
ve çok da sağlıklı değil o işler biliyorsunuz.
İşimiz zor. Tabii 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 kolay değil.
Yani çok kolay değil. Ben evet
İnşallah bugün zorlu bir doksan dakika Eskişehirspor'u bekliyor. Temennimiz maç sonrası galibiyeti konuşacağımız bir e, karşılaşma olur. Yönetmenimiz zamanımızın e, tükendiğini açıkladı. E, tabii doksan dakikalık büyük heyecanı Ahmet Deniz Canoruç e, anlatacak. İnşallah üç puanı kut, e, kutlayacağımız, alacağımız bir maç olur. Maç sonra da güzel yorumlarla burada oluruz hocam. Eklemek istediğim şey var mı?
Eskişehirspor'umuza Eskişehirspor'umuza başarılar diliyoruz Eskişehirspor'umuza. Neticesinde dediğimiz gibi doksan dakika mücadele. İnşallah mücadele sonunda alınacak üç puan. Biz de burada gelir zevkli bir program yapmış oluruz.
Evet, çok teşekkürler. E, maç sonrası görüşmek üzere diyorum ama yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra Eskişehirspor'un o Kırşehir'le oynayacağı zorlu doksan dakika başlayacak. E, o e, görüntülerle büyük heyecanla sizleri baş başa bırakıyoruz.